Selamün aleyküm kahve milletinin insanları.
Aleykümselam baba. Hoş geldin.
Hoppala. Ne duruyorsun orada taze kahve çekirdeği? Patlatsana çayları.
Tüm bardaklar dolsun.
Sanma şahım sen herkesi, sadıkane yar olur. Herkesi sen dost mu sandın, belki ol ayar olur. Sadıkane belki ol bu alemde dildar olur. Yar olur, ayar olur, dildar olur, serdar olur. Failatün, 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 failün. Kardeşlerim, Büyük Osmanlı Padişahı Yavuz Sultan Selim Han Hazretlerinin bu mükemmel şiirini soldan sağda okusanız, yukarıdan aşağıda okusanız hep aynı mana çıkar. Yani günümüz Türkçesindeki manayı münifi şudur. Ey şahım, sen herkesi kendine dost sanma. Belki o dost sandıkların ileride düşmanın olur. Belki alemlerde sözü geçen biri olur. Yani kısaca demek istiyor ki kardeşim, leblebi karakterli olmayın. 2 dakika delikanlı olun. Saf olun ama saftirik olmayın, uyanık olun diyor.
Yavrum dikkat etsene. Haşlayacak mısın bizi?
Kardeşim canımıza mı kastettin? Suikast mı yapıyorsun bize?
Şşt! Ya şimdi ufacık bir şeyden, entipüften şeylerden mesele çıkarmayın. Benim kontrasyonumu bozmayın, andralinimi zıplatmayın. Anladınız mı? Kardeşlerim! Suikast dediniz de ben size Abdülhamit Han'a yapılan yıldız suikastını anlattım mı?
Anlatmadın baba. Anlat anlat.
Öyle entipüften anlat anlat demekle olmaz. Adam gibi dinleyecekseniz anlatayım. Tarihten ibret almayan tarihe ibret olur. Anlaştık mı?
Anlaştık baba. Anlaş anlaş.
Aman ne komik. Neyse. <laughs> Hadi bakalım. Toplanın bakayım yamacıma. Toplanın. Toplanın. Çalıştırın pasolik kartlarını. Kaldırın ortadan taraftar bayraklarını, flamalarını. Beni can kulağıyla dinleyin. Tezahürat istemez. Kardeşlerim, cennet mekan Abdülhamit Han, Osmanlı padişahlarının 34.sü, İslam halifelerinin ise 99.suydu. Genç yaşta her türlü bilgiyi mükemmel bir şekilde itmam etmiş ve Google'a mogul'a ihtiyaç duymadan beyninin en güzel köşelerine yerleştirmiştir. Gönül bilgilerini ise manevi büyüklerinden feyz alarak zenginleştirmiş ve taçlandırmıştır. Kendisi Sultan Abdülmecit Han'ın ikinci oğludur. Antraparantez. Sultan Abdülmecit Han, Kabe'yi neredeyse yeni baştan yaptıran Osmanlı padişahıydı. Bugünkü IQ testleri eğer o zaman yapılmış olsa genç Abdülhamit zamanının en zeki insanı çıkardı, düşünün. Hatta Almanların meşhur Prens Bismarck'ı bile, ki antraparantez kendisi markı bulan adamdır. Sonradan Euro'ya döndüler ama olsun. Şöyle demiştir. Dünyada 100 gram akıl varsa 90'ı Abdülhamit Han'da, 5'i bende, 5'i de diğer siyasilerdedir. Kendisi müthiş bir siyasi dehaya sahipti kardeşim. Bir kafesin içerisine aslanı, kaplanı, tilkiyi, yılanı koysa hiçbirini birbirine dokundurtmadan sulh içerisinde yaşatırdı. Artık nasıl yapıyordu orasını bilemeyeceğim.
Biz şu kahvenin içinde birbirimizi yiyoruz ya.
Ya bir susun arkadaşlar. Daha hikayenin başındayız. Öyle değil mi babacığım? Arkadaşlarım adına özür dilerim.
Kardeşlerim, Sultan Abdülhamit Han çok zor şartlar altında devletin başına geçti. Memleketin en zelzeleli, en debdebeli, en gelgitli, en acayip zamanlarında mükemmel bir şekilde devlet adamlığı yaptı. O zaman memleketin dış borçları 300 milyon altındı. Yani dolar mark paritesine vuracak olursak 300 milyar euro.
Borçların 30 milyona indirilmesini sağladı.
Sağladı da adamın kıymetini bildiler mi ya?
Yok, gidince bildiler ama iş işten geçti.
Abdülhamit Han çok nazik bir insandı. Hatta öyle ki sofraya bile büyüklerinden, hanımından, mini mini çocuklarından önce bile oturmazdı. Her zaman jilet gibi giyinir ama ustura gibi bakar etrafı keserdi. Kardeşlerim, dikkatinizi ceblederim. Öyle burada oturmaya benzemez. Cennet mekan Abdülhamit Han bu memlekete ilk defa elektriği, gazı getirmiştir. Barınağın kesildiğinde anneciğim anneciğim diye nereye koşturuyorsun? Eczaneye. İlk eczaneyi kuran, hatta nöbetçi eczaneyi kuran da odur. Son model arabalara binip hırrrr, tırrrr diye pati çekmesini biliyorsunuz. Bu memlekete ilk defa otomobili, hatta karayolunu getiren de kendisidir.
Vay be, resmen ülkeye sınıf atlatmış.
Ya oğlum zaten sınıf atlatmaya başladıktan sonra düşmanları da çoğaldı.
Karaköy Taksim hattındaki tabanvayı kaldırıp tramvayı getiren de odur. İlk metrobüs onun zamanında yapılmıştır. Şimdi kuduz gibi saldıranlara bakmayın. İlk kuduz hastanesi de onun zamanında yapılmıştır. İlkokulu mecbur tutan da odur. Velhasıl kelam kokulu kalemden cam şişeye, aynalı gözlüğe kadar bütün medeni icatları da getiren odur. Hatta fakire, fukaraya, düşküne yuva olan Darülaceze'yi kurup içine hiçbir ayrım gözetmeksizin kilisesini, havrasını, camisini yaptırıp insanları ibadetlerden ibadete gark eden de odur kardeşim.
Allah!
Kardeşlerim, her büyük adamın olduğu gibi Abdülhamit Han'ın da düşmanları vardı. Bu dünyada çalışan adamı sevmezler, yılışan adamı severler. Aklınıza gelen her türlü memleket, yedi düvel, tekmili birden, şimdi isimlerini tek tek verip de diplomatik ilişkilerimizi ikinci katip seviyesine getirmeyeyim. Siz biliyorsunuz kim olduklarını.
Biliyoruz da söylemiyoruz.
Yani Hollywood seviyesindeki insanlar diyebilir miyiz bunlara?
Abi ben biraz Fransız kaldım bu mevzulara.
Şşt! İsim vermek yok demedik mi? Şşt! Beni şimdi sembollerle konuşturtmayın. Akabinde ve detayında kardeşlerim, padişah ne kadar kıl olan memleket varsa hepsi casuslarını, ajanlarını sosyal medya üzerinden toparlayıp sarayın içerisine soktular gizliden gizliye.
En sonunda artık bardağı taşıran son damla. Padişah Filistin'in bugünlerini ta o günlerden görüp cebindeki parasıyla topraklarını koruma altına alınca diyarı ecnebiyeyle ipler koptu. Be artık şuramıza geldi dediler. Bu adamı götürmek farz oldu. Ama öyle ufak tefekli olmaz. Kocaman bir bombayla götürmemiz lazım dediler ve böylece tarihteki ilk bombalı suikasti hazırladılar.
Yuh şerefsizler.
Ulan erkekseniz tek tek gelin be.
Biz de bunlardan ne çektik? Hala aynı terane.
Padişahın her adımını GPS ile takip ettiler. Hatta Google Earth'le yemek odasına bile girdiler. Yıldız Sarayı'na ne zaman geliyor, ne zaman gidiyor, kaçta yatıyor, kaçta kalkıyor, kaç adım atıyor, kaç adım yürüyor, hepsini tek tek takip edip kayda aldılar. Makam faytonuna tam 150 kiloluk bomba yerleştirdiler. Tarihler 21 Temmuz 1905'i gösteriyordu. Saatli Maarif takvimi yapraklarını bir bir dökmeye başladı. Sanki olacak olan hadiseleri hissetmiş gibi kronometreler sustu. Akrepler ve yelkovanlar tir tir titremeye başladı. Padişah cuma namazını eda ettikten sonra cuma selamlığına çıkacak ve bomba patlatılacaktı. Düzenek çalışmaya başlamış. Çoktan saatli bomba çıt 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 diye saniyeleri saymaya başlamıştı.
Gitme ya. Bomba var.
Sana oğlum en heyecanlı yerinde.
Padişah makam faytonuna gitmek için yürürken saatli bombanın saati de çıt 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 diye ilerliyordu. İşte o sırada Şeyhülislam Cemalettin Efendi kısa bir vaktini almak için padişahı durdurdu. Bir anda bomba büyük bir gürültüyle, kulakları sağır eden inanılmaz bir sarsıntıyla patladı kardeşim. Bu öyle bir gürültüydü ki, öyle bir patırtıydı ki, o kulak zarlarını delen inanılmaz bir sesti ki, İstanbul'un dört bir tarafından Etiler, Ataşehir, Büyükçekmece, Küçükçekmece, Esenler, Üçyüzlü Atışalan ve çevre illerden hissedildi. Halk acaba zelzele mi oluyor kardeşim, deprem mi oluyor diye sokaklara döküldü. Patlamanın tesiriyle faytonların kocaman kocaman tekerlekleri havalarda Luna Park halkası gibi dönüp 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 vapurların bacalarına tık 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 diye bindi.
O faytonların bir beygir gücünde görünüp 120 beygir gücüne sahip olan dev yarasa atları bile patlamanın şiddetiyle evlerin damlarına fırlamış, oralarda uçuşuyordu. Ki antiparantez tarihteki ilk uçan at da bu zamanda görülmüştür zaten. Bu korkunç faciaya rağmen Allah'ın izniyle padişahın burnu kanamamıştı bile kardeşim.
Oh, çok şükür.
Hemen gür sesiyle sakin olun, sakin olun diyerek insanları yatıştırdı. Koştu, kendi kurdurduğu eczaneden ilaçlar getirip el ceyizleriyle onların yaralarını tedavi etmeye yardım etti. Netice-i kelam, Allah padişahı sevdiklerine bağışlamış ve onu sevmeyen düşman ülkelerin emellerini fos diye boşa çıkarmıştı kardeşim.
İyi de aga, bu defa benim kafama iki şey takıldı. Bir, padişah bu kadar büyük badireyi atlatmış da hiç mi korkmamış? İki, bu damlara doğru uçan atların akıbeti ne olmuş?
Söyleyeyim kıl kardeş, Osmanlı padişahları sarık olarak kefenlerini başlarında taşırlardı. O yüzden ölümden korkmazlardı. Ölümden korksalar zaten padişah olamazlardı. Atlara gelince, atlar da o patlamanın büyük tesiriyle öyle bir galeyana geldiler ki Veli Efendi hipodromunda yarışlara başladılar. <laughs>